Elektrikle güvenlik.
<laughs> Oh vay!
Geldiği yerde çok var. İşte oyun canavar kamyon.
Ne güzelmiş. Hadi bırak ben kullanayım.
Sadece bir kez.
Aha. Peki canavar kamyon. Ha? Ne oldu? Bozuldu mu?
Hayır, akü bitmiş. Ama buraya koy. Fişe tak ve hemen şarj olsun.
Vay Johnson, ben şarj ederim. Eve götüreyim mi?
Ne? Hayır. Daha yeni aldım biliyorsun.
Takas edebiliriz. Robotuma karşılık canavar kamyonun. Teşekkürler Johnson.
Alper!
<laughs>
Sadece bir saat için sonra geri getir.
<laughs> Ben geldim. Priz nerede?
Bu adam çok yavaş top sürüyor. Ama neyse ki diğer takım daha da yavaş.
<laughs> İşte.
Oh, savunmacılar yetişiyor.
Alper, geri tak onu.
İyi bir pas.
Çalışmaya çalışıyorum.
Geldiğini görmediler. Gol için herkes yerinde.
İyi, bunu kullanacağım.
Ve işte şut.
Aa, Alper, maçın sonuna gelmiştik.
Peki o değilse bu o zaman.
Hayır değil. O fişi orada bırak dedim.
Ha? <laughs> Pekala. Nerede şarj edebilirim? Aha, buldum. <laughs> Bu çok iyi çalışacak. <laughs>
Ah, sonunda işim bitti. Ah, Alper, bütün bunlar da ne?
Ha? Hı.
Bunların hepsini aynı anda takmak tehlikeli.
Johnson canavar kamyonuna ödünç verdi. Sadece şarj ediyorum.
Canavar kamyon mu? Ev ödevini yaptın mı peki?
Lütfen biraz daha zaman. Hemen geri vereceğim.
Hayır Alper, ödevinden sonra.
Ha, anne, hadi ama. Anne lütfen. Hayır. Ah.
Ha?
Bülent, dışarı çıkıyorum biraz.
Tamam, görüşürüz. Hoşça kal.
Önce ödevimi bitirmem gerekmeyecek. Nerede o? Ah, işte buradasın. <laughs> Tamam işte. Gel hadi.
Aa, ne oldu? Aa, aa.
<laughs> Şimdi sonunda sürebilirim. Canavar kamyon. Ne? Aa, hayır olamaz. Aa, lütfen sadece hareket et. Kötü kokuyor.
Eğer yıkarsam işe yarayabilir, evet.
Alper, ben geldim.
Ha? Bir dakika.
Canavar kamyonumu ver hadi.
Ama Johnson çok erkencisin.
Ah!
Tamam işte.
Aa, ama bu ıslak mı?
Öyle mi? Çok garip.
Ne? Neden çalışmıyor? Bozuldu mu?
Ha? Hayır değil. Sanırım ihtiyacı olan şey biraz güç. <laughs> İyi olacak. Fişe takalım.
Ha? İyi misin?
Aa!
Aa.
Ha?
Yangın! Aa, yangın!
Yangın!
Yardım edin, yangın!
Yardım edin!
Ha?
Oh.
Ne? Yangın Alper'in evinde. Ha? Ne? Ne?
Lütfen evden uzaklaşın.
Tamam.
Ha?
Ha, ha.
İşte daha iyi mi?
Ha. Evet Amber. Gerçekten çok korktum.
Alper neden böyle oldu? Elektrikli aletler konusunda dikkatli olmalısınız. Bir şeyi ıslak ellerle fişe takmak ya da çıkarmak çok tehlikelidir. Eliniz ıslaksa ciddi bir elektrik çarpmasına maruz kalabilirsiniz. Bir şeyi kabloyu çekerek çıkarırsanız kablo sıyrılabilir ve açıktaki kablo nedeniyle çarpılabilirsiniz. Bunun yerine fişi hep sıkıca tutun. Ve bir prize aynı anda çok fazla fiş takmayın. Aşırı ısınıp yangına neden olabilir. Anladınız mı?
Anladım Amber. Söz veriyorum dikkatli olacağım.
Ben de söz veriyorum. Ha?
Ha!
Olamaz!
Olamaz! Robotum!
Canavar kamyonum!